Bu sabah Fenerbahçe'nin Türk futbolunun unutulmaz isimlerinden, efsanelerinden birini kaybettik. Selçuk Yula aramızdan ayrıldı. Üzüntümüz çok büyük. Bugün elli bin, hatta elli binin üzerinde Fenerbahçeli burada Şükrü Saracoğlu stadında uğurluyor. Polonyalı Pavel Gil ilk düdüğünü çalıyor. Kadıköy'de maç başlıyor. Red Bull Salzburg Ulmer'le yükleniyor. Campbell yerden içeri çevirdi. Tehlike var. Topu ağlara gidiyor. Soriano. Campbell'ın çevirdiği topa hareketlenen İspanyol Soriano en etkili isimleri diyebiliriz. Christian güzel hareketler avantaja bıraktı Pavel Gil. Sol Webo içeride. Kayt'a doğru gelmedi. Kayt şimdi bıraktı. Meireles! Süper gol! Raul Meireles! Harika bir gol! Harika bir gol attın Meireles! Kaleci Gulácsi sadece sadece seyretti. Başka ne yapabilir ki? Raul Meireles! Kayt. Raul Meireles. Yerden güzel pas. Sow alamadı önüne. Webo tekrar topla buluştu. Kayt. Sow. Sow dönüyor vuruş. Harika bir gol! Musa Sow! Musa Sow! Süper bir gol daha! Musa Sow bu kez sahnede. on yedinci dakika. Fenerbahçe iki bir önde Salzburg karşısında. Avusturyalılar neye uğradıklarını şaşırdılar. Christian Baroni sekti top, penaltı itirazı var. Elle oynama itirazı Polonyalı Pavel Gil oyunu devam ettirdi. İşte az önceki pozisyon çok net, çok net. Alan Yobo karşılıyor onu. Savunmadan seken top. Mane, Mane dikkatli olmak lazım. Son anda araya girdi. Raul Meireles, korner.
İkinci hattı, ikinci bloğu oluşturması gerekir. Önde karşılaması gerekir rakibi.
İki oyuncu birden offside'daydı. Endrek serbest vuruş kullanıldı. Ramalho. Christian, Webo karşı karşıya. Webo! Webo, Webo, Webo! üç bir oldu. Webo! Pierre Webo üçüncü golü atıyor. Fenerbahçe üç, Red Bull Salzburg bir.
Şükrü Saracoğlu stadında bu kez sahnede Webo var. Kampl Kampl savunma arkasına, Mane orada, Bruno Alves yerinde müdahale. Arkadaşlarına kızıyor Portekizli. Yobo'ya kızıyor. Yine savunmadaki açıklarımızı Bruno Alves kapatıyor. Son derece kritik bir müdahale. Volkan. Çok büyük bir hata. Alan karşı karşıya Volkan. Mehmet Topal kaleye döndü. Vuruş, Mehmet Topal kendi hatasını affettirdi. Mehmet Topal çok büyük bir hata yaptı ama çizgi üstünde kendi hatasını affettiriyor. beş saniye nefesimizi tuttuk. beş saniye nefes almadık. Soriano. Klein gidiyor. Klein ceza alanına girdi. Klein, Klein çevirdi. Önlüyoruz bu tehlikeyi Mehmet Topuz'la. Çok kritik bir müdahale daha Mehmet Topuz'dan. Kampl ortası uzak nokta bomboş pozisyon, Volkan çıkardı. Volkan kurtarıyor. İşte Volkan'ın harika kurtarışı. Kampl. Koşu yoluna Mane'nin bomboş, yine derinlik var savunmada, Mane çaprazda. Son anda bir müdahale ve top kornere gidiyor.
Bravo Caner.
Mane burada savunma arkasına sarktı. Kadlec. Jantscher. Mehmet Topuz karşısında. Jantscher geriye çıkardı. Kampl. Kampl ortası bomboş, kafa. Dışarıya. Salzburg bir pozisyon daha buluyor. Alkışlar Fenerbahçe'ye. Bir birin rövanşında üç bir kazanıyoruz ve Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff turunda. Artık Şampiyonlar Ligi'nde gruplar için son bir adım var.